Hüseyin Bey, muhasebe meslek elemanı olarak iş hayatına hazırlanıyor. O, büyük bir firmanın muhasebe ekibi için 10 kişinin alınacağı bir iş ilanına başvurdu. İşyerinin açtığı sınava katılan sayısı oldukça fazlaydı. Elde ettiği sonuçlarla ilk 10'a girebiliyorken işe alınmaması onu hayal kırıklığına uğrattı. İş arama sürecinde işverene kim olduğunuzu, nasıl bir iş istediğinizi, neden işe alınmanız gerektiği konularında fikir verecek başvuru mektubu, başvuru formu ve özgeçmiş gibi sunum araçlarının büyük önemi vardır. Bu sunum araçlarında bulunan bazı küçük ayrıntılarsa işe alınmanızı sağlayacağı gibi başvurunuzun reddedilmesine de yol açabilir. Hüseyin Bey, başvuruda bulunduğu firma tarafından niye işe alınmadığı konusunda bilgilenmek üzere bir İŞKUR şubesine geliyor. İşkur'da artık herkesin bir iş ve meslek danışmanı var.
Hüseyin Bey bize geldiğinde büyük bir firmada iş başvurusunda bulunmuş. Çeşitli elemeleri geçmiş fakat sonuca ulaşamamış. Kısa bir görüşmenin sonunda CV'sini inceledik ve CV'sini incelerken şunu fark ettik ki CV'si fazla uzundu.
Sınavdaki başarısını CV'ye yansıtamamıştı. Biz onu sürekli görmezden geldik. CV'sini bir kenara kaldırdık. Çok uzun yazıyorlar, detaylı anlatıma giriyorlar. Dolayısıyla bizim bu hem inceleme süremizi uzatıyor hem de aradığımız cevapları cümleler arasında çok zor buluyoruz.
Aslı Hanım, etkili bir özgeçmişin bir sayfada anlatılması gerektiğini söylüyor.
Güncel bilgileri olmalı, belirgin özelliklerinin ön plana çıkacağı kısa, öz bir CV olması gerektiğini Hüseyin Bey'e aktardım.
CV'yi ben ne kadar uzun olursa o kadar faydalı olacağını, o kadar göz dolduracağını düşünüyordum.
Aslı Hanım, Hüseyin Bey'e etkili bir özgeçmişte öncelikle nelerin olup olmayacağını, bilgilerin ne şekilde yer alması gerektiğini bütün detaylarıyla anlatıyor.
Kendisinin yetkin olduğu alanları, bilgi becerilerini çok iyi bir şekilde tanıyıp değerlendirmesi gerekiyor. Bir öz eleştiri, öz değerlendirme kısmını çok iyi yapması gerekiyor ki bunu CV'ye yansıtabilsin. İlk başta kişisel bilgilerinizin olması lazım. CV'de mutlaka fotoğrafınızın olması gerekir.
Daha sonrasında eğitim durumunuz, varsa iş deneyimleriniz, stajınız varsa stajınızı ekleyebilirsiniz. Daha sonra ilgi alanlarınızdan kısaca bahsedebilirsiniz. Eğitim gördüğü kurslar, staj programları, buradan aldığı belgeler, tarihleriyle birlikte hepsinin yazılması gerekir. Referans kısmı özgeçmişin en sonunda bulunur ve önemli noktalarından da biridir. Referansa yazılan kişilerin de bu durumdan haberdar olması gerekir.
İş arama sürecinde başvuru mektubu, özgeçmiş, tanıtım kartı gibi sunum araçlarının büyük önemi vardır.
Tanıtım kartı kişinin iş arama sürecinde kısa bilgilerinin olduğu bir karttır. Burada kişinin adı, soyadı, mesleği, iletişim bilgilerinin olduğu telefonu, e-mail adresi ve adresinden oluşan kişiyi özetleyen kısa bir kimlik kartıdır. Başvuru mektubu ne kadar nitelikli ve düzgün cümlelerden oluşursa özgeçmişinizin okunup değerlendirilme olasılığı da o kadar yüksek olacaktır.
O, şimdi etkili sunum araçlarını hazırlamayı bilen ve bu konuda gerekli çalışmaları yapan bir kişi olarak iş arama sürecinde önemli bir engeli aştığı için kendisini daha şanslı olarak görüyor.
Çok düzenli hazırlanmış bir CV ile yeniden başvurdu. Görüşmeye çağırdım. Hatta merak edip sordum. İşkur'dan destek aldığını söyledi. Her şey netti. Zaten başarılı bir insan olduğunu da daha önce sınavlarımızda da görmüştük. Bugün personelimiz arasında yerini aldı.
Konuyla ilgili ayrıntılı bilgi için İŞKUR Hizmet Merkezlerine başvurabilirsiniz.